Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ID 10 oyunu oynayacağız. ID 10. ID 10 diye bir oyun oynayacağız bugün sizinle. Bu video 3 dakika falan yapacağım. Bir iki ay falan oynayacağım. O kadar yani. Şimdi inşallah açılırsa. Şöyle yükleniyor diyor şu an. Hadi artık. Hadi ya. Oho. Açılana kadar arkadaşlar. Heh. Açıldı. Bu insanları dövmece oyunu oynuyoruz. Benim adım Keskin. Hadi başlayalım. Şöyle gidiyoruz. Böyle bir vuruyoruz. Bilenler vardır zaten. Ben bu oyunda proyumdur. Çok bölüm kazanıyorum. Bakın böyle vuruyoruz. Şu sarı, şu yumruk gücünün turuncu yeri dolduğunda bak gördüğünüz gibi ultra yumruk çıktı. Vurunca böyle uzaya gidiyor. Bu video kısa olacak. Haberiniz ola. 3 dakika ya 4 dakika 5 dakika da olabilir, bilmiyorum ya. Bak bak bana hayır. Bu çok iyi bir oyun. Ben bunda proyum, çok param var. Adam uçmadı yalnız, neden? Adam uçmadı. Bak kadın git şuradan. Kadın ölmedi. Onları düşürmemiz lazım. Yeşilli. Oha, ikisini birden. Aha adam öldü öldü öldü. Öldü mü? Aa, öldü. Tamam, bir 3 bölüm daha oynayacağız. Senin Allah belanı. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Reklam çıktı. Hayır. Vurma vurma. Vurma. Tamam. Tamam, sen de beni, ben de seni götürürüm. O ölmedi. Bakın Messi. Hadi bay bay. Messi dövüyor. LeBron James.
Kanka ama git şuradan. İkisine birden. İlk önce bu kalktı. Sen git aga. Asyılım. Hayır. Yes. Reklam çıkarsa hep duraklatacağım. Hah, çıkmadı. Çıkmadı. Al sana. Bir kez daha hayır. Oyun zor. Messi bana vurdu. Al sana Messi. Ben Messi'yi döveceğim. Messi git. Messi. Görüşürüz. Ya. Hayır. Sen de %5 yaparsın böyle. Ha, git oraya. O tamam, gitti gitti o gitti o. Gitti o. Uy, güzel tekme vurdum. Ayağa kalk. Hadi bay bay. Git artık git. Lan hala gitmedi. Ben ölüyordum onun yüzünden. Bir bölüm daha oynayacağım, sonra kapatacağım videoyu. Çünkü bir video yayınlanıyor şu an. 15 dakikalık Brawl Stars videosu, haberiniz olsun. Akşam izlersiniz. Şöyle ben şunları... Allah, reklam. Arkadaşlar biz... Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Reklam çıktı yine. Allah. Son oyununu oynuyoruz şu an. İkisini birden gönderemedim çünkü. Aa, şişko. Lan şişko patates. Şişko. Hayır. Squid Game askeri. Noel Baba şapkası var kafamda. Ne alaka bilmiyorum. Oy, güzel tekme. Hop. Çok iyi takla atıyorum. Oha. Görüşürüz kanka. Al sana. Aha, 7 oldu. Squid Game askeri gitmiyor. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar. Sonraki bölümden de bir el oynayalım. Sonra kapatıyorum. Allah belanı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yine reklam çıktı ve yeni bölüm. Yeni bölüm. Bu bölüm çok iyi bir bölüm. Bak benim takım arkadaşlarım var yanımda da. Oyun çok donuyor.
Bu tokmak. Lan dur dur. Sıkıştım sıkıştım. Lan nereye gidiyorum ben? Oyun dondu şu an. Ne yapıyorum ben şu an? Lan. Neyse arkadaşlar. Yanlışlıkla kendi karakterim düştü. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.